Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, sorularımızı alalım Ramazan Bey. Bismillah.
Selamünaleyküm Tahir Bey, kolay gelsin. İhram yasakları nelerdir ve ihram yasaklarına uymamanın cezası nedir?
İhram, e, Kabe'ye girerken hürmetin alameti olan e, iki parça elbiseden ibaret. E, bu konuda Cenab-ı Hak da bazı yasakları o haremin hürmetine istinaden emretmiş.
Evet.
Bunu iki maddeden sayabiliriz. Kuvve-i şehviye ve kuvve-i gadebiye galeyanından terbiye olmak. Bazı helalleri de terk etmek. Yani ihramdan önce helal olan kuvve-i şehviyenin durumu mesela cinsellik, şehvet, öpmek ve bunun benzeri olan şeylerini yapmak yasaktır. Kuvve-i gadebiye mesela saç kesmek, tırnak kesmek.
Hı hı.
Yani böyle bir vücutta e, gadap şeyinin terbiyesi için ihramda yasak olmuştur.
Evet.
Mesela ağaç kılı kopartmak, hayvan öldürmek, avlanmak. E, bunlar ya, ya, yasak e, konular. Bir de e, ihramın bir yasağı da başını örtmek ve koku. Yani üç maddede sıralıyoruz. Bir, başın başını örtmek ve koku kullanmak ihram yasağıdır. E, ihram yasaklığının cezalarından ise e, belli başlı maddeyi söyleyeyim. Mesela hayvan öldürmek, onun neticesi kurban kesmektir. E, kavgaya karışmak, e, bir kadınla kavgaya girmek, o da cezası kurbandır. Bir şey kurbanı Arabistan'da kesmek şarttır. Ama ufak tefek mesela saç kılı kopmuş veya e, bir bitkiyi kopartılmış, yani bilmeden yapılan bu tip şeylerde ise küçük e, bir yirmi yirmi beş riyallik riyallerde bir sadakayla bu şey yapar, kafi gelir.
Cüzi miktarlarda.
Ama yüksek bir problem olduğu zaman diyelim kavga, dövüş veya avlanmak veya kan akıtmak gibi veya şehvet, yani cimaya girmek gibi büyük segmentteki ihram yasağına girdiği zaman onda bir de koku sürmek. Koku sürmek de ihram yasağının büyüklerindendir. Onun neticesinde kurban kesilir yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Sağ olun.